Evet. Şimdi Pochinki'ye atladık. Yani şu anda bakıyorum bir tane bot var. Anlık bir internet sorunundan dolayı direkt değişmiş oldum. Şu anda botla uğraşamayacağım. Hemen şuradan bir silahlanalım. Ondan sonra botu yumruklarlarız. Bir şekilde öldürürüz. Hop, hemen teklimizi bulduk. Şu botu bir keselim. Niye bot diyorum? Çünkü orada silahı bir adamın olmaz. Olsa da yani beni vurur kesinlikle bu şekilde. Şimdi gidelim bakalım neleri varmış bu adamın. İlk başta botu öldürmek çok avantajlı. Çünkü kesin silah çıkıyor içinden. O nedenle adamları rahat bir şekilde vurabiliyoruz. Hemen hop bir bot daha var. Şuradan şöyle kellesini indirelim. Oyunu 3 parmakla oynuyorum. Böyle rahat hissediyorum. Millet 4 parmakla oynuyor da ben gördüğünüz gibi Mi 10T Pro ile oynuyorum oyunları. Biraz telefon bana büyük geliyor. Ondan dolayı 3 parmağı sevmiyorum. Bir de kamerası büyük bu telefonların. Evet, buradan M4'ümüzü bulduk. Bir tane de dürbün bulduk mu çok güzel olur. Scope. Bakalım şöyle şuralara. Şarjörümüzü de bulduk. Bir kask alalım. Adamları aramaya devam edelim. Pochinki'deyiz. Oraya atlama gereği duydum. 73 kişi kalmış. Alana bakamadım. Alanın içindeyiz. Sıkıntı yok. Biri fişek fırlattı oradan. Hop şurada bir adam gördüm. Hemen şu adamı indirelim. Atışımızı görmüş olabilirler. Şöyle bir pusalım bakalım. Bir mermimizi değiştirelim. Oynayalım. Bu şekilde sizlerle video, içerik bir şekil gideceğiz. Şimdi hemen şu öldürdüğümüz adama bir bakalım içinde neler varmış. Koş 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 koş. Şurada bir eğil. Bakalım bakalım. Uhuhu, bu adam doluymuş ya. İtemleri aldık. Şuradan bir kaçalım. Atlayalım. Şu taraflarda adamlar var. Adamlarla çatışmayı seviyorum. Hiç pusma derdi falan yok. Kaçıncı olursak oluruz. Sonuçta bu oyunlar eğlencesine. Size mobil oyunların zevklerini, güzel yönlerini, yani bilgisayar oyunları da güzel ama mobillerde de zevk almanızı, yani ben mobil oynamayı daha çok seviyorum. Bilgisayarda oynadığım pek fazla oyun da yok. Eskiden çok oynardım. Mesela LoL mobili bilgisayarda, bu yüzden burada telefonda bilgisayarda oynadığım için iyi oynayabiliyorum. Yoksa bir kişinin o karakterlerin, hero'ların skill'lerini, o itemleri ezberlemesi çok zor bir şey. Mesela telefondan en çok oynamayı sevdiğim oyun World of Tanks Blitz. Bilgisayarda hiç oynamadım. Ama orada çok severim. Şurada bir adamlar var sanki, bir bakayım. Bir ışık patlaması gördüm orada. Hop hemen yanımda adam var. Evde adam varmış. Hemen eve atlayalım bir şuradan. Biraz paslanmışız ya. Nerede adam? Adam içeride. Abi neredesin? Bir kelleni indiriverim.
Adamım sen neyle uğraşıyorsun ya? Gelmişsin burada böyle gezinip gezinip. Vay, bir de Kar 98 varmış. Dürzüye bak sen. Ver lan şunu. Kar 98'imizi de aldığımıza göre. Hop, yanlış silah mı almışım ya? Yanlış mı görmüşüm ya? Kar 98 değil miymiş? Ah be, değilmiş. Kafa gitmiş. Yaşlanmışız. Yapacak bir şey yok. Hemen saçımızı bir düzeltelim. Şimdi. Şöyle şöyle şöyle. Bakayım, güzel. Şimdi teke tek maçlarda çok pusuyorlar. O konu çok gıcık. Yani bir mobil oynuyorsanız teke tek maçlarda pusma sıkıntısı hep var. Yani her yerden bir anda çıkıveriyorlar. Seviyorlar pusmayı çok bu oyunda. Tabi telefonu kötü olan adam yatar uyur. Biraz telefondan dolayı da, ha bak gördüm mesela birini. Tak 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 tak. Bitti. Üç parmağın güzellikleri. Hemen kilimizi de alalım. Bu arada bu takılmalar arada kameraya bakınca oyun elden oynuyorum, bilgisayardan oynamıyorum bildiğiniz gibi. Ondan dolayı göz kayıveriyor. Onda da yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş olacak. Şimdi genelde evlerin içinde oluyorlar da o buradan camlara bakmak da zorundayım. Hemen adamın sesini duyduk. Bir tane daha bot. Bu oyunda niye bu kadar çok bot var ya? Şimdi herkese de bot diyorum da bilmiyorum gerçekler var mıydı yok muydu, o koşanlar aşağıdalar. Yani belki onlar da mobilden oynuyor. Yani iki parmak oynayan çok bu oyunu da. Belki onlara denk geldim artık bilemiyorum. Şu anda ses verdim yani. Ben duymuş olsaydım bu sesi koşa koşa gelirdim. Şu an birinin beni avlaması lazım. Ya ben onu avlayacağım. Bakalım şuradan bir içeceğimizi içelim. Kimselercik yok buralarda. Evet. Mobil oyunlar güzeldir. Yani telefondan oynamak çok rahattır. Burada ben dikim ama genelde full yatarak oynamayı severim. Yani artık çok o kadar kelleşmişiz ki. Yani oturmaya bile kellik yapıyoruz. Artık gidiyorum yatarak oynuyorum. Her şey elimin altında. Hop, sen kimsin ya? Tak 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 tak. Hadi bakayım garajına. Git bakayım. Bu garaj olayları falan hep World of Tanks'tan kalma. Vurduğum adamları hep garaja yollarım derim. Ki öyle muhabbetler de vardır. Ondan dolayı alışkanlık olmuş. Ben World of Tanks'ı çok iyi oynuyorum. Mesela bu kanal iki kişi kontrol ediyoruz. İkinci arkadaşım LoL. Mobil LoL'ü bayağı sever oynar. Çok ilgilidir. Ben de severim. Onunla da videolarımız gelecek. O bu aralar yok. Videoları ondan tek başıma yapıyorum. O geldikten sonra daha güzel içerikler olacak. Ben World of Tanks'a yoğunlaşırım. Daha fazla atmaya çalışırım. İyi de oynuyorum. Hemen şuradaki çatışmaya bir gidelim. Çatışma sesleri duyuldu. Bakalım nerede çatışıyorlar. Hemen killerimizi toplayalım. Bu kilisedeler herhalde.
Ayak sesleri falan duyursak hemen haritadan da kontrol ediyorum. Çünkü haritaya bakmak bu oyunda gerçekten çok önemliymiş. Zamanla öğrendim bu haritanın önemini. Ha, adama bak nerede. Hop hop. Ya gel. Bir tanecik daha. Kaçtı. Adam kiliseye çıkmış. Ne yapıyor belirsiz. Bağırıyor herhalde oradan. Deli ya. Açmış bir tane skop. Kimi kestiği de belli değil. Şunu bir keselim ya. Adama bak. Neredesin? Geliyorum. Seni biçmeye. Kiliseci. Hop. Şuradan bir çıkalım. Hadi bakayım. Göster kendini. Şuradan girelim. Şöyle. Allah Allah, adam nereye kaçtı ya? Buralardaydı. Hiç ses de çıkarmıyor. Yani şu avlunun ucundan millete tarıyordu. Kayboluverdi. Tabii çok vurunca kaçıvermiş. Şöyle bakıyorum, arabası da burada. Bu adam buralarda hala gitmemiş. Araba burada. Bakalım. Bekleyeceğiz. Arabasına gelir bu hıyartı. Şöyle kiliseyi kese kese. Adam bir bulsam halledeceğim hemen de. İşte bu oyunda saklanarak oynamak. Oo. Oo, oo, bu adam bombayı attı. Savaşı başlattı. Bakalım bombayı attıysa cezasını keseriz. Şöyle hala nerede olduğunu göremiyorum. Büyük ihtimal yattı bir yere bekliyor. Şu tarafa da dikkat edeyim. Hah, adamı gördüm. Bak bak pusucuya bak bak. Bak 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 bak. Çık hadi. Çık hadi. Çıkmazsan ben gelirim. Yiğidim. Bakayım hadi evine. Şu kaççıya bak. Ama bu o değil, o muydu değil miydi bilemiyorum. Şuradan çıkıp bir daha bakmam lazım. Yani gelirse de öldürürüz herhalde. Bu oyunda da merdivenlere çıkmak ne kadar gıcık ya. Hemen. Evet, büyük ihtimal oydu. Onu da hallettik. Şimdi o adam da öldü. Arabamızı alıp gidelim. Rakip aramaya devam. 17 kişi kalmışız. Hedefimiz birincilik. Sürelim.
Nereye gidelim? Pochinki'nin aşağısına doğru yayılalım bakalım. Oyun sıralamasını ileride düzenleyeceğiz. Mesela bir gün World of Tanks, bir gün PUBG Mobile, bir gün LoL. Daha yeni oyunlar çıkarsa, yani telefon oyunları çok fazla. Eskiden oynadığım birçok oyun var. Mesela Clash Royale, Clash of Clans. Bunlar çok eski ama ben zamanında bayağı oynadım bu oyunları. Bayağı da bildiklerim var. Onları belki aktarırım. İzlenmelere göre, güzelliklerine göre. Şu anda karışık gideceğiz. Yani şu anda elimde World of Tanks videoları da var. Çok güzel. Büyük ihtimal yarın değil de yarından sonra onlar gelir. World of Tanks videolarını da bol bol çekeriz. Bakalım, ona göre gideceğiz. 14 kişi kalmış oyunda. Bunların hepsini ayarlamasını yapacağız. Bir diğer adamları bulabilsem çok güzel olacak da. Şu kaççılar kaçak uçak oynamayı çok seviyor. Neredesiniz? Adostlar diyelim. Bu neymiş ya? Allah Allah. Bayağıdır gelmeyince hemen binelim bakalım. Herhalde uçacak. Vay, bu ne ya? Çok iyiymiş. Gazı burada. Gazını nasıl vereceğiz? Ha, çalıştırdık. Bir döndürelim bakalım. Sürelim sürelim. Böyle ölelim en fazla. Hemen yüksel diyeceğiz. Gazımız arttı. Hop, yüksel. Bakalım uçacak mı? Vay, şu an uçuyor. Hayır, ağaca gireceğiz. Bu kadar zormuş bunu sürmesi ya. Allah Allah. Çok zevkliymiş ama. Öğreneceğim. Gücü arttır. Şu anda gücü arttır dedik. Yüksel dedik. Hop, şu ağaca vurmadan. Bunu öğrenmem lazım. Neyse, şu anlık bunu öğreneceğim. Güzel araçmış. Tıngır tıngır gidiyor. Bayağı zevkli olmalı ya. Ne ilginç şeyler. Kaç kişi kaldık? 9 kişi kaldık. Hemen şuradan drop'a gidelim. 2 kill de oradan vururuz. Önümüzde de motor var. Keşke uçarak gidebilseydik. Uçması zormuş. Şimdi sıkıntı, neden uçamadım? Gaz verirken. Aha, adam geliyor. Lan gel buraya. Hı. Değişiyor bak, değişiyor. Nereye gidiyorum? Şu ağaca bir saklanayım da. Bir mermi değiştireyim. Bu adamı keseriz.
Hadi bakayım. Koş Ramazan. Dağda keklik. Adamı avlayık. Bir hapımızı da atalım. İçen evimizi. Gidelim. Koş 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 koş. Adam evin içinde. Kendimizi göstermeden. Uuu. Kadere bak. Kimler kimlerle. 9. olduk be. Son dakika çiğnendik. Seste kasamadım. Kısıktı. Neyse, güzel maçtı. Daha güzel maçlar da çıkacak. İyi oyunlar dilerim. Daha güzel videolar için takipte kalmanızı isterim. İyi günler.